Selamun Aleyküm değerli dostlar, değerli arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Aşçı. Bugün yine bir kurt vakasıyla karşı karşıyayız. Abdurrahman'ın koyunu tutmuştu. Geçen gün zaten foto kapan kurmuştuk. Kurtlar foto kapana girmişler. Zaten biraz sonra o görüntüleri izleyeceksiniz. Gece oldu mu 6 tane kurt geliyor. Şimdi olay nasıl oldu? O Abdurrahman bize bir anlatsın. Sen neredeydin?
Ben son o tam o oradaydım, o tepedeydim.
He.
O koyunlar aşağı doğru dedi, ben koyunları çevirdim. Dedim ben çay yapayım, çay yaptım. Koyunlar gitti. Ben koyunları sesledim. Gördüm kurt koyunun üstüne gitti.
Peki köpekler var mıydı sende?
Köpekler vardı, köpekler saldırdı ama kurt kaçtı.
Peki sen gidene kadar koyun ölmüş müydü?
Koyun ölmüştü. Hepsini belki yarısını yemişti.
Allah Allah.
Vallahi.
Peki köpekler nasıl fark etmedi onları?
Köpekler vallahi bilmiyorum, köpekler benim yanımda, ben de fark etmedim. Ben sesledim, ondan gördüm.
Peki demek bizim yani arkadaşlar bizim köpekler de var, koyunlar da var. Şu ana kadar daha yememiş, içine girmemiş artık köpeklerden mi dolayı yoksa nasip mi yok bilmiyorum da yani bu köpekler hayvanlar içindeydi, nasıl kurdu görmemiş acaba?
Köpekler koyunların önünde belki tam önünde yatıyorlardı. Ben de hiç bilmiyorum. Ben koyunlar gitti, ben sesledim.
Ha. Ha.
Kurt koyunun üstüne gitti.
Peki şimdi sana bunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi kurt genelde arkada geliyor. Yani en arkadaki koyunu tutuyor. Devamlı arkada geliyor. Devamlı siz arkada dikkat edin. Bak önde bir şey yapmaz.
Bizim de o koyun tam suyun
Ha, sen de gel. Bugün senin de bir vukuatın var.
Tam koyun
Bugün de yine birazdan göstereceğiz size. Bu da bir koyun vermiş. Aleykümselam. Peki
bizim koyunumuz tam suyu içmeye gitmiş. Tam direkt boynuna tutmuş.
Gırtlağından tutmuş direkt hemen Evet, direkt hemen böyle götürmüş, direkt öldürmüş.
Su içerken. Arkadaşlar bu sene çok aşırı kurt var. Yani dörder, beşer gruplar, altışer gruplar. Zaten birazdan foto kapanda siz göreceksiniz. Onu foto kapana yansımış. Gece yalnız foto kapanda pili bitmiş herhalde. Demek ki ikişer saniye görüntü almış. Ama tabii ben birleştirmişim. Bayağı bir görüntü var. Yani orada altı tane kurt görünüyor. Onu size göstereceğim. Şimdi bugün de senin vukuatın nerede? Sen ne yaptın?
Eyvallah Hasan abi, biz orada çay içiyorduk.
Kamera Evet.
Böyle çay koyduk. Melik abi dedi, birden kalktı dedi, koyunlar korktu. Nasıl demedi bunun, bu koyunumuzun kuyruğu uzundu. Kuyruğu nasıl sırtına vurmadı mı burasında tuttu. Ben kaçtım.
Boğazında, he?
Köpek gelmedi. İlk defa gelmedi. İkinci defa geldiğinde bir baktım kurt bana bakıyor, gitmedi.
He.
Köpek nasıl gitti?
Kamera.
Aynı köpek gitti gibi koyun döndü, etrafında döndü, böyle durdu. Bir baktım koyunun burasında tutmuştu. Kurt biraz gitti, köpek yine geldi.
He.
Yine geldi, yine havladı, yerinde durdu. Gitmedi köpek. Aynı koyun da orada şimdi.
Köpekler hangisi?
Bu köpekler gitmiyor koyunlarda.
O kırmızı olan.
Kırmızı olan. He, onları da birazdan göstereceğiz.
Kurta gitmiyorlar. Kurta belki biraz hava yükseltiyorlar, yine geri geliyorlar.
Koyun aynı bizim yanında aldı. Nasıl?
Gitmiyorlar kurta.
Birdenbire ortasına vurdu, koyunu böyle aşağı taşların içine koydu.
Bir tane miydi kurt?
Bir tane de kırmızı büyük.
Bir tane var ama çok büyük.
O büyük. He, o gri olan tam gri kurt var ya.
He.
Arkadaşlar onu belgeselimde benim kanalıma girip baksanız koyunu yerken ben onu görüntülemişim. Görüntüsü net bir görüntüsü var. Çok iyi bir görüntüsü var onun.
Bir de çok büyüktür.
O kurttur geçen seneden beri bu etraflarda. Ama ben vurmadım tabii, vurmuyorum da. Ondan arkadaşlarda tüfek vardı ama o da bir şey yapmamış.
Ben de kurta, köpekler kurta gitmiyorlar.
Ben sana belgesellerini çekiyorum. Millet bana diyor sen niye illa vurmuyorsun? Ben de vurmuyorum. Vurmak istemiyorum kurtları. O da nasibini yer ama tabii çoban arkadaşlar denk geldi mi mecbur vuracaklar. Kendi hayvanlarını korumak için mecburen vuracaklar. Şimdi o koyuna bakalım, bir de sana o köpeklerine bakalım. Köpeklerin hiçbir şey yaramıyor.
Eyvallah.
Takoz.
Evet.
Samet oraya gel.
Gel şurada Hasan abi.
Koş, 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 koş.
Bir defa gitti, bir defa değil, ikinci defa.
Yok.
Bak bu gider ha. Bu sonra da bir şey hava tere, hava tere.
Samet şimdi kurda gitme buymuş.
He.
Bu
birinci defa kalktı Hasan abi.
Kurdu gördün mü?
İkinci defa kurdu girdi, kovaladı. İkinci defa kurdu kovaladı, şöyle götürdü.
He.
Yine geldi havladı. Abdurrahman'ın köpekleri de yanımıza geldi.
He.
Sonra geldi.
Abdurrahman, evet. Sen bu gidiyor mu?
Ya bu çok gidiyor.
Kurt, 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 kurt. İsmi ne?
Var, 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 var.
Hadi gel, gel.
Mesela o kırmızı dişi köpek olsa Hasan abi o gider.
Yanıma gelmiyor,
Gelmiyor, he, seni terk etmiyor. Samet onu çek bir.
Melik abi aynı dedi
O dişidir herhalde.
He, dişidir ama çok kokuyor, çok biliyor kurt. Kurt köpeği çok biliyor kurt köpeği ama.
Kurt yani kurdu biliyor.
He, diğer sene
Ben kurt orada olursa var ya direkt
Bu da yaşlıdır herhalde.
He, bu da.
Yaşlı değil, değil, bu kurttan çok korkuyor, kurttan korkuyor, köpekten korkuyor. Vallahi He, bu bir gözü de kördür ha.
Bir defa korkmuş da. Kışta koymadık
Bir gözü kördür ha.
Diğer sene köpekler saldırmış.
Ha.
Ondan dolayı. O Senin koyun nerede o tutan koyunu?
Evet, onu da gösterelim Hasan abi.
O bak orada.
Bak orada bak.
Hasan abi orada.
Boynunu bağladı.
O
Samet.
Ondan korkuyor Hasan abi.
Oo. Samet çekiyor musun? Evet arkadaşlar bak
Koyun burada tam boynunun altına.
Tam boynun altına tutmuş.
Tam şurasına.
Orayı tutmuş.
Hasan abi bu kuyruğu böyle vurmadı mı buraya? Ben dedim kurt saldırdı. Aşağı götürüyordu koyunu.
Kurt kuyruğunu ona vurdu. He.
Yok bu birdenbire kaçtı, bu da aşağı aşağı kaçıyordu.
Kuyruğu var ya.
Bunun kuyruğu bile yukarı çıktı.
Bak boğazında, tam boğazına tutmuş namussuz yani hep boğazına tutuyor. Direkt öldürmek için.
Aşağı götürüyordu. Taşların içine koyuyordu.
Yazık olmuş ha. Hepsi kan ha. Bağlan inşallah kurtulur ama
Vallahi biz bu akşam dedik getirek kazdan biraz bırak.
Yani kurt tutuyor mu direktmen boynundan tutuyor.
Diyor.
Arkadaşlar bu sene vukuat çok, kurt da çok.
O
Benim işim yoğunluktan dolayı ben fazla video atamıyordum. İnşallah bundan sonra devamlı atarız.
Hasan abi o geçen gün de o Yanınca köyünü var ya.
He.
Onlar da biraz direkt koyunları tutmuş.
O canavar onların.
Arkanda tam koyun gitmiş. Hepsi koyun gitmiş. Arkanda bir tane koyun girmiş. O Zeki dayını var ya, o Zeki dayının köpeğler girmiş. Direkt saldırmışlar gitmiş. Onu da böyle bir koyunları böyle yapmış.
Bir de arkadaşlar bir kurt videosu var. Köpekler kurdu boğmuş bizim yakın köyde. Zeki'nin köpekleri, onların görüntüsü var. Ama o görüntüyü kurt biraz fazla kanlı falan atarız da ama üzerini mecbur dondurmamız lazım. Onu da yakından atacağız. Bir de o köpeklerin görüntüsü falan yakında gelecek inşallah. Onları da çekeceğiz. O hem köpekleri çekeceğiz. Yani gerçek kurt boğan köpekler var. O görüntüler de size gelecek inşallah yakında arkadaşlar. Görüntüler var bende. Dağıtmamışım. İnşallah yakında atacağım onları da. Şimdi foto kapanı görüntüleri atacağım onları. Birazdan foto kapan görüntüleri izleyeceksiniz arkadaşlar. O gelen kurtları size göstereceğim. İyi seyirler herkese. Evet arkadaşlar, birazdan kurtlar gelecek. Şu anda kurt geçişleri var. Bak bir tane kurt geldi. İki tane de öbür tarafa. Bir tane daha geldi. Hemen öbür tarafa geçip sonra yine bir tane geldi arkadaşlar. Şu anda gelip gidiyorlar. Şu anda iki tane oldu arkadaşlar. Bakın iki tane kurt orada. Hem de çok iri büyük bir kurt. Bu çok büyük. Ha, şuradaki şu anda gözüken çok büyük bir kurt. Bak bir tane de öbür taraftan. Etrafta 2, 4, 4 tane, 5 tane kurt oldu. 6 tane kurt arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 tane kurt. Şu anda da kurtlar gidince tilki geldi. Burada bir tane kurt işte tam foto kapanın yakınına gelmiş. Yani etrafta çok kurt var. Bu da iki tane tilki. Yine iki tane tilki geldi. Kurtlar gittikten sonra tilki geliyor veya Foto kapandaki görüntüye bir bak, bir tane kurt da burada. Leşi öbür tarafa çekmişler. Şimdi yine tilkiler geldi. Bakın arkadaşlar, kurtlar burada yine gözüküyor. Yalnız foto kapanın pili az olduğu için bazen gelip gidiyor. İşte o az önce kurdu kovaladılar şu köpekler, biz yetişemedik. Çok uzaklar, uzaktan geliyorlar. Az önceki gösterdiğim koyunu var ya. İşte onu alan kurt, o köpekler kovdu. Şu anda yine hayvanların yanına geliyorlar. Bak oradalar. Samet, onları iyi çek. Kurt görünmüyor herhalde. Kurt nerede acaba? Kurt nereye gitmiş acaba? Kurt yani ya bu yakınlarda ama gözükmez. Yani kendini saklamış.